Bitkisel ilaçlar hemen hemen her kanser türüne yardımcı olurlar. Fakat burada önemli olan hangi bitkisel ilacın hangi kanser türünde daha öncelikli kullanıldığıdır. Elbette bunların öncelik sıraları vardır patolojik hücre tiplerine göre, fakat bundan da daha önemlisi kişiye özel muayene bulgularıdır, laboratuvar bulgularıdır, radyolojik bulgulardır. Hatta kişinin boyu kilosudur. Kişinin sahip olduğu, onun var olan ek hastalıklarıdır. Bunlar daha ön plandadır. Hangi bitkisel ilacın hangi kanserde e, kullanıldığına dair. E, bir takım özel kanser türleri vardır. Örneğin meme kanseri gibi, prostat kanseri gibi. E, bunlar e, hormona duyarlı tümörlerdir ve bu kanser türlerinde kullanılan bitkisel ilaçlar birbirlerine zıt olabilirler. Yani bizim prostat kanserinde tedavi diye kullandığımız bir bitkisel ilaç meme kanserini azdırabilir, meme kanserinde yasak olabilir. O yüzden hep bilinçli bitkisel ilaç, doğru bitkisel ilaç diye üzerinde durmaya çalışıyoruz biz bu konunun uzmanı hekimler. İşte bir bitki öğrenmiştir, komşusu prostat kanseridir, ona iyi gelmiştir. Bu kanserde iyi geliyor diye düşünüp etkilerini hatta görmüş olarak kendisinde de kullanabilir. Bu çok önemli bir yanlıştır. Bizim bunu engellememiz gerekiyor. Tekrar dönüp dolaşıyoruz, bilinçli kullanıma geliyoruz. Uzman hekim eliyle yazılmış reçetelerin kullanımına ve bu reçetelerin eczanelerden temin edilmesine geliyoruz.